Sandy ve Ankaralı birbirlerine çok yaklaştılar ve daha da yakınlaşacaklar. Aşk ve savaşı birlikte götüren Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinde Ayşe'nin Kıbrıs'a gelişi her şeyi değiştirecek. Efsane Ayşe engel olamayacak. Ankaralı Ayşe'yi bir anda karşısında görünce şaşıracak. Bu geliş Ankaralı ve Efsane'nin arasını bozacak. Efsane Ankaralı'yı disiplinsizlikle suçlayacak. Ankaralı kendisini Sandy'ye kaptırır gibi olsa da Ankaralı'nın asıl amacı Sandy'den bilgi alarak bunu Kıbrıs Türk halkı için kullanmak. İnci ve Müge gelecek bölümlerde ailesine kavuşacaklar. Rauf Denktaş bir yandan canla başla çalışırken bir yandan da halkın moralini yüksek tutmak için konuşmalar yapacak. Sizce Ankaralı gerçekten Sandy'ye aşık olur mu? Düşüncelerinizi aşağı yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.